Şu an Bursa'nın Nilüfer ilçesine bağlı Gölyazı köyündeyiz. Bu köy Ulubatlı Gölü'nün kenarında ve şu anda bir çınar ağacının altındayız. Bu çınar ağacı 700 yıllık ve gövdesinin bir kısmı yan yatmış. Ve bu ağacın ilginç bir hikayesi var. Bu ağaç Ağlayan Çınar adıyla bilinmekte. Hikayesi ise şöyle. Eskiden Rumların çoğunlukta olduğu bu köyün adı Apollon'muş. Bir rivayete göre köyde yaşayan Mehmet isimli bir Türk genciyle Eleni adında bir Rum kızı birbirlerine sevdalanmışlar. Sürekli bu çınar ağacının oyuğunda buluşurlarmış. Kurtuluş Savaşı yıllarında mübadele zamanı Apollon'da yaşayan Rumların Selanik'e, Selanik'te yaşayan Türklerin ise buraya değiş tokuş olacağı zaman Apollon'dan ayrılan Rumlardan Eleni'nin abilerini gören Mehmet, Eleni'yi aradığını söylemiş. Abileri de işi zorlaştırmamasını ve Eleni'yi unutmasını söylemişler. Mehmet'le abileri arasında bir kavga çıkmış. Bıçak izleriyle Mehmet yaralanmış ve çınar ağacının oyuğuna gitmiş. Bu sırada köyü terk eden Rumlardan Eleni'nin çok yakın bir kız arkadaşı ona Mehmet'in abisiyle kavga ettiğini söylemiş. Eleni de bunun üzerine konvoydan ayrılıp çınar ağacına gitmiş. Bir de bakmış ki ne görsün. Vücudu kan içinde Mehmet yerde ölü olarak yatıyormuş. Bunun üzerine de Eleni orada intihar etmiş. O zamandan beri her sene ilkbaharda çınar ağacı kan ağlamaktadır diye bilinmektedir.